Arkadaşlar bu sefer yaratıcıda ev yapacağım. Şöyle girelim. Bunun yüklenmesi uzun sürer. Arkadaşlar açıldı. Şöyle uygun bir arazi arayalım diyeceğim. Burası bence çok uygun bir arazi, baksanıza. Arkadaşlar bunu kolay moduna aldım. Yani çok kolay. Çünkü zombiler gelip kapımızı falan kırmasın ev yaptıktan sonra. Yani düşünsenize, kapı yapıyorsunuz, ya kapı yapıyorsunuz, kapınız kırılıyor. Ne yapıyorsunuz yine kırılıyor. Yine yapıyorsunuz yine kırılıyor. Ben böyle bir şey kullanacağım. Şöyle ben bu kapıyı kullanayım hadi, birazcık güzel olsun. Şu anlık eşyaları falan şey yapmayacağım. Hı. Böyle küçük bir kulübe tarzı bir şey yapacağım. Eşyaları da belki yetişmezse öbür videoma ayırırım. Cam koymayı falan. Camları da öbür videoma ayırabilirim aslında ama bence gövdeyi yapmak kolay. İçimden ne geçti benim? Bu tavuğun psikolojik sorunları var. Tamam, o benim artık evcil tavuğum. Böyle bu kadar yetmez. Çok küçük. O zaman evimizi dar ama geniş gibi bir şey yapacağız. Yani dar ama büyük. Böyle şöyle gidelim. Affedersin. Bu olur galiba. Hop, hop, hop. Ki birazcık daha geniş yapmayı planlıyorum. Böyle daracık oldu çünkü ev. Baksanıza bir. Aa. Aslında durun. Daracık olmasına gerek yok. Küçük olsun yeter benim için. Yani kullanışlı anlamında küçük. Küçük ama kullanışlı, küçük bir kulübe, şirin tarz bir şey.
Tek kapı mı yoksa iki kapı mı? Tabii ki de tek. İki kapı bu ev için birazcık spesiyel. Şimdi kalın cam. Ama camımın, camın rengini birazcık... Yok ya, normal cam olsun. İşte böyle. Niye böyle değiştireyim ki? Üç cam yeter bu kısımlar için. Tamam, yanlar için iki. Arkadaşlar evimin içi de orman gibi. Bu kısım için de altı. Evet. Oldu. Şimdi ah, ah. Hop. Burayı birazcık büyütmem lazım. Ha. Böyle uçarak mı yapsam? Daha zemini yapacağız arkadaşlar. Bu video iki üç video tarzı bir şey olabilir. Bilmiyorum çünkü uzun yapmayacağımı söyledim veya duraklatırım bazı uzun yerlerde. Allah'tan bir cam koyduk ya. Şu kenar kısımları hiç cam koymadım. Çünkü kenar kısımları görün gelince yanlışlıkla ıı, bir cam eksik oluyor. Hı. Şimdi yok, biraz daha büyütelim bunu. Şu çaktırmadan. Ee, hop hop.
Ya doğru. Evet. Bir, iki. Aa, arkadaşlar galiba evet. Ben bunu iki video falan yapacağım. Böyle olmayacak çünkü. Arkadaşlar veya dur, orada bir yapım var. Yok. Hmm, bu videoyu biraz daha uzun yapabilirim veya duraklatabilirim. Ama ben duraklatacağım. Bir yerimi kırdım. Heh. Çaktırmadan. Arkadaşlar gece olunca niye böyle kol- çok kolay modunda yaptığımı öğreneceksiniz. Biliyorsunuz zombilerin bir kapı kırma takıntısı var ki içinde insan görmeden bile kapı kırıyorlar. Bu çok kötü bir olay bence. Dediğim gibi. Hayır. De. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir blok daha büyüteyim böyle. Arkadaşlar bir blok daha büyüttüm. Şimdi çatıyı yapayım. Çatıyı ama size göstererek yapacağım. Yani o kadar da şey gerek yok. Şimdi nerede şu bloklar? Bu.
Arkadaşlar ben bunlarla yapıyorum çünkü yani böyle büyük bloklarla yapınca bir blok daha kü- küçülüyor evin tavanı. Bu yüzden bu bloklarla ama küçülmüyor. O yüzden. Evimde zıplayabilmek benim de hakkım. He. Heh. Çatımı da yaptım. O ne? Gördüğünüz gibi oldu evim. Güzel evim. Şimdi arkadaşlar meşale mi koysam yoksa fener mi? Tabii ki de fener. Evet. Fener koyacağım. Bir an düşündüm fener koysam diye. Yok. Fener benim için iyi. Şimdi arkadaşlar zincir arıyorum. Ama bulamıyorum. Zincir hangi kısımlarda? Ha. Ha buradaymış. Zincir. Uy. Hmm. Böyle birazcık oldu ama yani şey oldu. Fazla yere yakın. Ama yapacak şey yok. Şuraya da bir tane. Hı. Buraya da. Ve arkadaşlar evim aydınlık oldu. Eşyaları koymaya falan zaman kaldı. Evet. Ben böyle uyuyayım bir. Hı. Arkadaşlar sabah olması için öyle yaptım. Ben niye kırdım ki ben? Hop.
Yok böyle olmaz ya. Tuzak sandığı almadım değil mi yanlışlıkla? Evet. Arkadaşlar. Şimdi ben size hmm, şu crafting table koyayım da size şey yapma hilesini göstereceğim. İsmi nedir? Masa ama yemek masası. Çok kolay bence. Ha. Ha, burada. Hı. Şimdi arkadaşlar bloklara gelin. Buradan istediğiniz çiti alın. Ondan sonra yine bloklarla bir tane işiniz var galiba. Evet. Bloklardan halıyı alın. İstediğiniz renkteki halıyı alın. Ve mutfak yapmaya karar verdiğiniz yere gidin. Burada böyle yapın. Böyle yapın. Böyle yapın. Böyle yapın. Buraya bir tane şey koyun. Buraya koyun. Buraya koyun. Buraya koyun ve buraya koyun. Ondan sonra buraya bunu koyun ve bunu koyun. Bunu bunu koyun ve bunu koyun. Ondan sonra bunu böyle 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 böyle. Gördüğünüz gibi muhteşem bir masa. Harika. Kullanışlı. Ondan sonra bloklardan koltuk alın. Şu koltuğu bulamıyorum. Taş koltuk olarak gösteriyordu değil mi? Ha. Neyse. Buradadır. Burada değil. Bloklardaydı. Blokluktan mı atandı yoksa? Aa, korktuğum başıma geldi.
Ha, bloklar buradaymış. Yanlış yerde aradım. Şimdi bunu alın. İsterseniz tabii, bilmiyorum. Buraya koyun. Buraya koyun. Buraya koyun. Ve işte yemek masası. Oldu. Aşağılara geleyim. Şunu, şunu koyayım. Hop. Arkadaşlar ama benim yapmak istediğim şey var. Nerede? Arkadaşlar bu arada arkadaki sesler için özür dilerim. Şimdi ben ne aradığımı unuttum yalnız. Ha, hatırladım. Kafalar şöyle Steve kafası, zombi kafası, creeper kafası, ejderha kafası, iskelet kafası ve tabii ki de Wither iskelet kafası alıyorum. Sırasıyla. Yok. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Yok, bu çok büyük oldu ya. Bunu buraya. Bunu buraya. Ejderha kafasını yatağımın yanına ko- koyacağım. Bunu da buraya koyayım. Sonra birazcık da tablo koyacağım. Ne yaptım unutuyordum ya. Bunu buraya koy. Evet. Şimdi ne yapacaktım? Ha, tablo olacaktım. Tuval ve eşya şeyi alayım. Parlayan aldım ama. Bunu da böyle. Hı, küçük yap. Hı. Bunu böyle. Bunu hayır. Böyle. Evet. Bunu da tam istediğim gibi. Evet. Buraya da böyle. Bir tane creeper kafası. Buton gibi gözükmedi mi? Ve arkadaşlar buldum buldum buldum. Gördünüz mü? Sanki ejderhanın kafasını alıp oraya asmış gibiyim. Yok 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 yok.
Hop. Hop. Ay çok güzel bir evimiz oldu. Ki ben medeniyetin bir şeyini yaptım. Nerede? Kimse kapı çalmadan benim evime giremez. Bu zil çalacaksınız. Öyle gireceksiniz. Yoksa girmek yok. Niye koymuyor? Hop hop. Kırar mısın şunu? Heh. Evet. Ve buraya tabii anlamayanlar, yani bu ne için bu ne için diyenler için de bunu buraya koyuyorum. Aa! Zil çalmadan girmeyin. Zile. Aa, doğru doğru doğru. Çalmadan girmeyin. Bir tane de emoji koysam ne olur? Hı. Şöyle mutlu emoji. Zil çalmadan girmeyin. Niye öyle oldu? Tamam, emoji koymayalım. Çıkalım buradan. Evet. Arkadaşlar. Harika bir evimiz oldu doğrusu. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Şu an el sallıyorum. Ha. Bay bay.